Evet, Doruk ve Fulya Doruk'un arabalarını yıkıyorlar. Yıkayın bakalım arabalarınızı. Yıkayın, kum içinde kalmış. Ne olmuş böyle? Dök bakalım, önlerine de dök, buraya da dök Fulya. Doruk'un bir kabına dolduralım. Evet arkadaşlar, Doruk biliyorsunuz ki kumla oynamayı çok seviyor. Biz de arabalarını şimdi suluyoruz. Bakın hep buraları kum olmuş kamyonunun. Evet. Siz yıkayın. Bak Fulya polis arabası da yıkan. Burayı da yıka ablacığım. Tekerleklerine bakar mısınız? Çamur içinde kalmış hep. Kamerada çamur su oldu. Silelim. Dökün oraya bakalım. Dökün dökün, yıkayın oraları. Her taraf kum olmuş. Gel arabalarını da yıkayalım. Gel bakalım buraya koyalım. Yıka anneciğim.
Ben de
Ona mı su dökeceksin? Sen onunla mı yıkayacaksın Doruk? Tamam. Şu arkaları bak, hep buraları kum olmuş. Şuraları bak. Evet, şuraları var ya.
var ya.
Hep oralar kum olmuş. Yıkayın bakalım Doruk'un arabalarını. Dökün dökün suları. Her yeri yıkayın. Buraları bile kum yapmışsınız. Buraları da temizleyin bakalım. Tamam mı?
Ben de
Temizle anneciğim. Evet arkadaşlar, Doruk ve Fulya şimdi Doruk'un arabalarını temizliyorlar. Arabaları biliyorsunuz ki kumdan hep çamur olmuştu. Suyu açtılar, böyle bunları temizliyorlar. Bakın ne kadar kirlenmiş. Kaldır şöyle arabasını, kaldır. Oh oh oh.
Ben de.
Bakar mısınız, buralar hep kum arkadaşlar.
Bak buradan da diyor.
Bu ne böyle Fulya, bak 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 bak, içlerine dök, bak bak.
Bak buradan da.
Hı. Döktün mü anneciğim? Tamam. Heh. Buraları her yeri çekin bakalım. Her yeri suyla böyle temizleyin. Sen çiçeği mi de sulayacaksın? Tamam, sula hadi. Sula bakalım.
Dedim bana. Ama bunu da tutacağım.
Heh.
Ama ne tutuyor?
Tamam. Onları da sulayın, evet. Heh, yıkayın onların hepsini. Bunu da yıkayın bakalım. Ver Fulya, bunu da yıkayalım böyle çamuru gitsin.
Ben
Hı, temizle anneciğim, tamam mı? Evet. Yıkayın bakalım. Oho, çok olmuş ya. Tamam. Evet arkadaşlar, ben videoyu sonlandırıyorum. Buraları temizleyecekler Doruk'la Fulya. Bir kısmını çektim. Kanalımıza abone olur, videolarımızı izler ve beğenirseniz çok seviniriz. Herkese çok teşekkür ederiz. Doruk sen de el salla anneciğim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.